Merhaba arkadaşlar Oya Dünyası 74 kanalıma hoş geldiniz kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone olmayı bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar bugün sizlere yine tasarım olan bir modelim paylaşacağım İlk kez yaptım ilk kez denedim benim hoşuma gitti sizlerle paylaşmak istedim ekranda zaten renkli bir tülbentim var rey yeni pek arkadaşlar şöyle kenardan da gösterelim sizlere şöyle tülbentimin çiçeklerini Bakın çok fazla renkli bir tülbent. Krem rengi şu şekilde. Orta kısmında böyle dalgalı bir şekilde arkadaşlar. İçinde bu renkler vardı ama ben hepsini kullanmayacağım. 3 renkten yapacağım bu sefer. Sizlere göstermek için. Şöyle altın başak 648 ya da leylak 120 numara iple kenar kısımlarını yapabilirsiniz. Ee, diğer iplerimin numarası kırmızı arkadaşlar. Bu ama numarasını bilmiyorum. Şöyle kenara alalım. Altın e, yabalı 550. Kaplan 918 Leylak marka şöyle sarı rengim var. Bir de şöyle altın başak su yeşili ipim var. 133 numara arkadaşlar. Ben şöyle şu iki rengimi çıkartıp mor 3 renkle devam edeceğim. Kırmızı su yeşili ve e, mor renkte arkadaşlar. Toplamda 3 renk yapacağım üst kısmını. Umarım beğenirsiniz. Sığım da 22 numara. Alt tabanla ekranda biraz gözüküyor. Sizlere anlatalım. Farklı bir şekilde yaptım ben bu seferki tabanı. İki zincirle alt kısmını şöyle tığladım. Herhangi bir tığ batsın. ilk önce sabitliyoruz. Sonra burada minik bir örümcek yapıyorum. Bakın. Minik örümcek yaptıktan sonra hemen buradaki yuvaya şöyle şuraya batıyorum. İki zincir çekiyorum. Bir sonrakine battım. 2 zincir çektim bir sonrakine battım 2 zincir çekip bir sonrakine batıyorum şimdi burada 3 tane bakın örümcekten sonra 3 tane tığ bat yaptıktan sonra 1 2 Pardon 1 2 3 4 5 6 7 8 tane zincir çektim tersine çevirdim örümceğimin tam ortadaki ilmeğini şöyle yukarı doğru çekiyorum çektikten sonra şu şekilde sabitliyorum Burada 5 zincir çekiyorum. Çekiyorum. 2 3 4 5. Yaptığım şuradaki örümceğimi aldığım yere şuraya sık iğnenin başına batıyorum. Tekrar 5 zincir çekiyorum. 2 3 4 5. Tekrar aynı ovaya battım. 1 2 3 4 5. Tekrar aynı ovaya batıyorum. Yani 3 tane 5 zincirli pırpır pır yapmış oldum arkadaşlar. Şöyle hemen buradaki zincirimin içine sık iğne yapmadan önce örümceğimin içinden şöyle ilmeğimi alıp şu şekilde bir tane sık iğne yapıyorum. Bakın örümceğim birleşmesin diye oradaki ilmeği. Bir şöyle iki üç dört beş altı yedi sekiz tane sık iğne yaptım. Ve bir hemen dibine değil bir sonrakine şöyle sık iğnem yaptım. 2 zincir çektim. Şöyle 2 zincir çekiyorum. Pardon. 2 zincir çekiyorum. Bir sonrakine sabitliyorum. 2 zincir çekiyorum. Bir sonrakine girdim. 2 zincir çektim. Bir sonrakine batıyorum ve 6 tane zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5 6. Aynı yuvamın içine batıyorum. Tekrar 2 zinciri çekip 3 tane tığ battı yapıyorum peş peşe yan yana fark etmiyor. Şöyle hem 6 e, zincir çekmeden yuva oluşturmadan 3 tane tığ battı bu kısma. 3 tığ battı bu kısma yapıyorum arkadaşlar. Tam orta kısmında da 6 tane zincirli yuva yapıyorum. Şu şekilde hemen buraya şöyle minik bir örümcek yapıyorum. Aslında aynı işlemi yapıyoruz. Aynı yuvaya batıyorum. Şu şekilde tekrar 2 zincir çekip bir sonrakine battım. 2 zincir çekip bir sonrakine batıyorum. 2 zincir çekip bir sonrakine batıp 1 2 3 4 5 6 7 8 zinciri çektim. Tersine çevirdim. Örümceğimin tam orta kısmından şöyle ilmeğimi alıyorum. Düz kısmına çevirdim. 5 zincir çekiyorum. 1 2 3 4 5. Şöyle şu sık iğnemin başına batıyorum. Birinci pırpırımı yaptım. İkinci pırpırımı yapıyorum şuraya. 1 2 3 4 5. İkinci pırpırımı yaptım ve yuvamın içine ilk başta ilmekle 8 zincirimin içine bir tane sık iğne yapıp geride kalan kısmı 8 tane sık iğne olarak 3 4 5 6 pardon 6 7 8 tane sık iğne olarak doldurdum ve hemen bir sonrakine batıyorum bu şekilde 1-2 zincir çekip yine aynı şekilde bir sonrakine tığ battı yapıyorum ve buraya bir tane daha örümcek yapıyorum arkadaşlar aynı yuvaya batıyorum iki zincir çekip bir sonrakine batıyorum iki zincir çekip bir sonrakine batıyorum aynı işlemi tekrarlıyorum şu şekilde göreceksiniz zaten 1 2 3 8 zincir çekiyorum 3 4 5 6 7 8 tersine çevirdim şöyle orta kısmındaki ilmeği alıyorum şöyle sabitledim burayı da 1 2 3 4 5 hemen tepe kısmına batıyorum aynı işlemi yapıyoruz aslında 2 3 4 5 Şöyle devam ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. bu şekilde. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Bir sonraki oya batıp şöyle bir zincir çekip ipimi kopartıyorum. İşlemimiz bu kadar. Şimdi nasıl olduğunu şu şekilde anlayacaksınız. Zaten bu şekilde anlamayabilirsiniz arkadaşlar. Bakın Şöyle. Modelimizin alt kısmı bu şekilde. İki tane yaptım. Ee, şurada orta kısmında altı zincirli üç e, tığ bat yapıp altı zincirli yuva yapıp 3 tane tığ bat yapıp bu şekilde devam ediyoruz. Yine burada arkadaşlar 3 tane tığ bat yapacaksanız şu işlemi tekrarlayacağız. Onları siz tekrar baştan almamak için ben hemen üst kısmına geçmek istiyorum. Sizler videoyu başa sardırdığınızda e, tekrar anlattığım yeri tekrar dinleyebilirsiniz arkadaşlar. Şu şekilde mor renkli yapacağım ben. Kırmızı su yeşili mor olarak düşünmüştüm. Hemen altı zincirli yuvamın içine giriyorum. Eğer arkadaşlar e, bunu ayarlayamam derseniz size şöyle bir tavsiyede bulunacağım. Tığınızın arka kısmı ama şöyle e, silikon tığı değil arkadaşlar. Şu benim silikon tığı bununla olmuyor. Şöyle şu kalın tığlardan ya da ince tığınızda şöyle kaygan zeminli olan tığınız varsa arkadaşlar. Bununla yapabilirsiniz bu kısmı. Ben elimle göz kararı fıstık oyası çok yaptığım için o yüzden elim alışkın olduğu için bu şekilde ilmeği elimle tutacağım. Şöyle bakın. Bir zincir çekiyorum. Elimle tutuyorum. Bir. Bir zincir çekiyorum. İki. Sizler bunu hani alırken hemen tığınıza takacaksınız. Yani tığınızın arkasına takacaksınız. O şekilde yapabilirsiniz. Ben elimle tuttuğum için zorlanmıyorum. 3 4 Bakın. Şöyle 5 6 7 8 9 Pardon Şöyle 9 Şimdi 10. yaparken örümcek yapacağım. Örümceği de nasıl yapıyorum? Tığınızı, tığa takanlar çıkarsınlar tığlarından. Şöyle hemen şu kısmı örümcek yapıyorum. En sonda aldığım ilmeği örümcek yapıyorum ve tersine çeviriyorum. Hepsini düz bir şekilde sık iğne ile şöyle sabitliyorum arkadaşlar. 10 taneyi. Hiç aralarda zincir çekmiyorum. Daha hoş duruyor bence zincir çekmeyince. Benim bu çok hoşuma gitti. Şöyle hemen bakın sabitledim düz bir şekilde aldım düz kısmına çeviriyorum ilmeğimi arka kısmına attım 5 zincir çekiyorum burada Şimdi arkadaşlar hemen dip kısmındaki şuraya batıyorum. Battıktan sonra bir sonrakine sık iğne olarak battım. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Tekrar dibine arkadaşlar bakın. Buraya pırpırımı yaptım dibine battım. Bir sonrakine sık iğne ile girdim. Tekrar 5 zincir çekiyorum. Tekrar dibine battım. Şimdi diğer tarafa geçiyorum. Sık iğne ile geçtim. 5 zincir çekiyorum. Hemen dibine battım. Geçişlerde sık iğne yapıyorum. 5 zincir çekip hemen dibine batıyorum. Bir sonrakine battım. 1 2 3 4 5 Şu şekilde yaptım. Aynı şekilde sık iğne ile devam ediyorum. Bu şekilde bir sonrakine sık iğne ile battım. Sondaki yeri göstereceğim için o yüzden biraz videom uzun oldu arkadaşlar. Son battığım yeri görün istiyorum. Şöyle aynı şekilde sık iğne ile battım. Aynı yuvamın içine pırpırımı sabitliyorum. Ve şurada örümcek kısmında bu şekilde durursa arkadaşlar bunu şöyle şuradan örümceğinizi düz bir şekilde alın. Bakın almadan hemen tepe kısmında bir tane örümcek yerinde yaptığımız sık iğne vardır. Oraya batın arkadaşlar bir tane sık iğne. 1 2 3 4 5 5 zincir çekip yine buraya buradaki yuvaya şöyle sık iğnenizi yapın. 4 tane çekmişim zincirimi. 5 tane zincirimizi çekip şöyle işlemimizi bitiriyoruz arkadaşlar. Tekrar oraya bir tane sık iğne yaptım ben. Düzgün durması için bir iki zincir çekip ipimi kopardım. Hemen ben bunu ütüleyip iplerini temizleyip geliyorum. Ve arkadaşlar şu şekilde bitirdim. Şöyle elim alarak gösterelim. Bakın. Şöyle kırmızı, su yeşili ve mor rengini yaptım ben. Bilmiyorum sizlerin hoşunuza gider mi arkadaşlar? Benim çok hoşuma gitti bu model. Şöyle kendi tasarladığım bir modelde ara kısımlarında değişik yapmak istedim. Bu şekilde yapmak istedim. Alt kısmında çimen olmadan böyle e, daha hoş durduğunu düşünüyorum. Ama sizler bilirsiniz tabii ki de hoşunuza giden arkadaşlarımız olursa yapabilirler. Umarım yardımcı olmuşumdur. E, yapım gereği hızlı konuştuğum için arkadaşlar anlamayan arkadaşlarımız varsa yorumlar kısmında yazarsa sevinirim. Şöyle Umarım beğenmişsinizdir. Beğenmeyi ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar bakın kenar kısımlarında da bu şekilde duruyor. Tülbentimizin rengi de böyle. Şöyle çok cıvıl cıvıl bir modelde tülbentimiz. Ben de kenarlarını böyle sade bir şekilde yaptım. Umarım sizlere de yardımcı olmuşumdur. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Alt kısımda abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşçakalın.